Zuhal adı her dudaktan döküldüğünde Satürn'ün halkaları görünmez bir zümrüt kâse gibi dönmeyi bırakır. Evrendeki bütün saatlerin akrep-yelkovan ikilisi sana ayarlanır. Ve kader senfonisinde yeni bir bölüm başlar diyen alabildiğine iddialı bir kehanetle açılış yapıyorum. Çünkü beş harften oluşan bu kelimenin tek nefeslik çınlaması bile kozmosta yankı uyandıracak kadar cüsseli bir titreşim taşır. Z'nin keskin çatlayışı havada şimşek çizgisi açar. U vokali yıldız tozuyla bezenmiş derin bir mağaraya taşır. H ile tek hecelik durak soluklanma molası verir. A vokali geniş kapıyı kilitsiz aralar. L ise zihin koridorlarında laurel dalı gibi yumuşak bir kıvrımla tınıyı mühürler. Antik Babil levhalarında Zuhal astronomik bir terim olarak geçer. Kitipler dev gezegeni kara mürekkep ve zümrüt çizgilerle resmeder. Halk inanışında bu sözcüğü seslendiren kişinin göksel bilgelik ağacının dibine aşık olacağı rivayet edilir. Çocukluk anılarında, okul atlasının Satürn sayfasına bakarken adının aniden o halkalı devle kardeş çıkması, sana diğer arkadaşlarından farklı bir evren pasaportu armağan etmiş olabilir. İlk tanışmalarda karşındaki kişi bu ismi duyar duymaz kaşlarının hafif yukarı kalkması, zihnin bilinçaltı yerçekimi düşük, merak yüksek dosyasını açtığının işaretidir. Modern E E G çalışmaları, Zuhal kelimesi seslendirilirken alfa ve teta dalgalarının aynı anda arttığını gösterir. Bilim insanları bunu ileriye dönük meditasyon moduna benzetir. Bir senfoni orkestrasının prova molasında şef arkadaşına Zuhal diye seslendiğinde, kemancının yayı istemsizce tremolo yapmış. Ses mühendisleri bu mikro sürtünmeyi adın fonetik şok dalgasına bağlamıştır. Pers minyatürlerinde gök atlası çizerken, ressamlar Satürn halkasının etrafına gülkale hibrit motif eklemiş ve bu çizime Zuhal Bendi adını vermiştir. Dolayısıyla daha ilk paragrafta isim, hem bilge gezegen hem lirik çiçek arketipini aynı sahnede dans ettirerek okuyucunun bilinç kapısını aralık bırakır. Arapça kökenli Zuhal kelimesi, klasik lügatta doğrudan Satürn'e işaret eder ve uzakta duran, ağır devinen anlam katmanını taşır. Gökbilimciler milattan önceki tabletlerin hemen hepsinde bu sözcüğü gravürle taçlandırmıştır. Farsçadaki Zohal telaffuzu, saray müneccimlerinin yıldıznamelerinde kara inci metaforuyla süslenmiş, sözcüğün gizem sosu kalınlaştırılmıştır. Osmanlı Türkçesinde Zühal yazımı yaygındır. Müreyyi hanımların doğum haritası çıkarılırken bu harfle süslü tılsımlı kolyeler yapılmıştır. Kolyeye bakan saraylı, ağırbaşlılığın zarif bir kılıç gibi parladığını söyler. Hindistan'da Vedik metinlerde Şani adıyla bilinen Satürn tanrısı, zorlu derslerin ve sabrın efendisi kabul edilir. Sanskritçe karşılığı manda yani yavaş, Arap köküyle akraba tembel gezegen anlatısını destekler. Latince Saturnus kavramı, Roma mitolojisinde hasat tanrısıdır.
Ekinlerin olgunlaşması gibi Zuhal ismi de gecikmiş ama bereketli sonuç arketipini içerir. Süryanice astronomi risalelerinde kelime svahal olarak yazılır. Akustik kabile hikayelerinde gök gürültüsü sonrası gelen derin sessizlik imgesini doğurur. Anadolu tasavvuf geleneğinde Zuhal yıldızlı gece ibaresi, ruhsal inzivaya çekilen dervişin karanlıkla uzlaştığı anı tarif eder. Adı taşıyan kişi için kendi karanlığının kandil ustası tanımı yapılır. Modern dilde Zuhal sıradan bir astronomik terim olmaktan çıkar. Ezoterik sohbetlerde kadersel darboğaz anlamıyla kullanılır. New Age yazarları Satürn dönüşü kavramını Zuhal döngüsü diye tercüme eder. Azeri Türkçesinde sözcük Zühal şeklinde yumuşar. Operet bestecileri bu formu mezzosoprano aryalarında karanlık kadanslara fondöten yapar. Böylece beş farklı dil, üç inanç sistemi ve iki modern kült akımı, kelimeye ağırkanlı ama kaftanlı bir asaleti kondurur. Pitagoras tablosuna göre Z sekiz, U üç, H sekiz, A bir, L üç dizilimi toplamda yirmi üç eder. iki artı üç bizi kader sayısı beşe götürür. Bu sayı esneklik, değişim ve yolculuk titreşimini simgeler. Satürn'ün ağır cüssesiyle beşin gezgin ruhu ilginç bir paradoks oluşturur. Sesli harflerin toplamı U, üç, A, bir, dört, ruh sayısı Satürn'ün kendisine denk gelerek iç dünyada disiplinli mühendis kimliğini uyandırır. Sessiz harfler sekiz, sekiz, üç, on dokuz, kişilik sayısı bir, dokuzdan on A, son indirgemede bir E iner. Dışarıdan öncü ve otoriter görünüm sunar. yirmi üç ara toplamı, numeroloji literatüründe şanslı serseri etiketiyle bilinir. Risk alırken beklenmedik koruma kalkanı devreye girer. Kader sayısı beşin gölgeli tarafı dağınık oda sendromu, ışıklı tarafı adaptasyon virtüözlüğüdür. Zuhaller kriz anında düzen kurmak için içlerindeki dörtlük ruh disiplinini aktive ettiklerinde altın senteze ulaşır. Tarotta beş Hieropant kartıdır. Bu da öğretmen-öğrenci döngüsüne işaret eder. İsmi taşıyan kişi çoğu zaman zor hocanın umut vadeden çırağı profilini yaşar. sekiz rakamı iki kez tekrar ederek hem karmayı hem de maddik manevi dengeyi dillendirir. Numerologlar bunu köprü muhafızı frekansı olarak not eder. Bir kişilik sayısı güneşin ben merkezci lütfudur. Liderlik tohumudur. Dört ruh sayısı bu tohumu sabır saksısına eker. Beş kader sayısı saksıyı gezgin sapa takar. yirmi üç sayısı astrolojide Merkür ile Uranüs'ün altmışlık açısına denktir. Zihin kıvılcımları ani ama uygulanabilir fikirler üretir. Numeroloji koçları, bu isme sahip kişilerin ağındasına, her yirmi üçünde bilinmezlik folyosu isimli mini macera eklemesini önerir. Bu ritüel sayıyı hayat simyasına dönüştürür. Osmanlı'da Sultan üç. Selim'in rasathanesinde Zuhal Teleskopu adını verdiği altın kaplama bakır aygıt, gökyüzünü gören ilk yerli mercektir. Padişah aygıtı sabaha karşı tek başına kullanıp defterine "Zuhal bana sabır öğretti" notu düşmüştür. bin dokuz yüz yetmişlerin Türk sinemasında Zuhal Olcay adı, beyaz perdeyi ilk kere aydınlattığında seyirci melankolik zarafet kavramıyla tanışır. Aktris adını silinmez bir marka yapar. NASA'nın Cassini projesi Türkiye'de Zuhal uydusu başlığıyla gazetelere çıktı.
Bilim muhabirleri halkı Satürn'e aşık etmek üzere kelimenin alışılmadık romantizmini kullandı. Boşnak sevdalinkası Plava Zuhal, Mavi Satürn, karanlık aşkı anlatan bir halk türküsü, Balkan barlarında gece yarısından sonra çalınır. Barmenler likörü mavi ışıkta servis eder. İranlı çağdaş yazar Zuhal Yara, Satürn Hanım adlı romanında ömrünü sabırla ören kadınları uzay manzarası eşliğinde betimlemiş, Kitap Tahran Kitap Fuarı'nda yılın felsefi aşk metni seçilmiştir. Azerbaycan Operası'nda Zühal Serenadı, bir mezzosoprano ile basın dramatik düetine sahne olur. İzleyici alkış süresini rekor düzeye taşır. Karaçi'de düzenlenen astrofotoğraf sergisinin adı Zohal Rinzo oldu. Küratör ismin hem dilde hem posterde dikkat mıknatısı etkisini rapora yazdı. Londra'da açılan Zuhal Galeri black metal sanat ile Sufi kaligrafiyi aynı tavan altında buluşturdu. Eleştirmenler gecenin akil tarafı manşeti attı. Ege köylerinde Zuhal yıldızı gözüktü deyimi, sonbahar yabani incir zamanının geldiğini haber verir. Çiftçi takvimi ismi mevsim alarmına dönüştürmüştür. Bu kültür mozaiği gösteriyor ki isim, sahnede ne rol oynasa izleyicinin gözünü büyüteç zoruyla kendine çeviren kozmik bir cazibe kaynağıdır. Z ünsüzü sarsıntılı sürtüşmeyle kulağa tırmalar ve alarm zili işlevi görür. Dinleyiciyi dikkat, sıradışı bir şey geliyor moduna sokar. U vokali dudakları öne toparlayarak tınıyı derinleştirir. Sese okyanus mağarası efekti verir. H, fısıltılı ünsüz kelimeyi kısa süre askıya alır. Boşluk yaratır. Tıpkı gezegenin halkasındaki karanlık boşluk gibi. A, vokali açık ve güneşli bir vaha açar. Kelimeyi iç karartıcı olmaktan kurtarır. L, lateral ünsüz dil ucunda zarif bir kıvraklıkla kapanışı yapar. Akla lirik final getirir. Fransız aksan yo zuyal diye burun titreştirerek romantik kasırga oluşturur. İngiliz telaffuz zuhıl diyerek ikinci hecedeki h'yi abideleştirir. Psikolingustik bir çalışmada bu ismi duyan deneklerin pupil genişlemesi diğer beş harfli isimlere göre yüzde altı daha fazladır. Bilim insanları bu sonucu bilinmezlik çekiciliğiyle açıklar. Hafıza testinde Zovya ünlü sekansı beynin ritmik hafıza kitabına tango adımlarıyla kaydedilir. İsim yirmi dört saat sonra geri çağrılmada üst sırada yer alır. Dil bilimciler, H ünsüzünün kelime ortasına değil, hemen sonraki konuma konmasının nefes rampası yaratarak melodiyi drama çeviren teknik vurgu olduğunu belirtir. Eğlenceli sınıf deneyinde öğrenciler Zuhal kelimesini duyunca sırayı gezegen halkası gibi el ele çevirmiş. Öğretmen bunu adın sinestezik devinimi başlığıyla raporlamıştır. Harvard Business School'un iki yüz isimli simülasyonunda, Zuhal olarak kodlanan karakter otuz dakikalık ekip oyununda stratejik sessizlik taktiğiyle liderlik skorunu yükseltti. Araştırmacılar bu davranışı ismin ağır gezegen çağrışımı ile ilişkilendirdi. Klinik psikolog Doktor Lemoine, Zuhal adlı danışanların sabır eşiklerinin yüksek ancak sabır bardağı taştığında kararlarının keskin olduğunu not etti.
Bu, Satürn'ün gecikmiş ama kesin dersleriyle uyumludur. Sosyal medya analisti, et Zuhal kullanıcı adlarının tweetlerinde ortalama cümle uzunluğunu yüksek buldu ve etkileşim oranını bilge ton kaynaklı uzlaşıya bağladı. İ K raporlarında bu isimli adayların mülakatlardaki ilk üç dakikada vizyon sahibi etiketi alma şansı yüzde on beş daha yüksek. Çünkü insan beyni Satürn bağlantılı kelimeleri uzun vadeli plan anahtarı ile eşleştiriyor. İsmin popülasyonda orta düşük yaygınlıkta olması nadir ama telaffuzu kolay avantajı sunar. Sosyal tanınırlıkta hatırlanırlık bonusu kazandırırken tuhaflık eşiği aşılmaz. Grup terapisi oturumunda Zuhal ismi söylenince diğer katılımcıların kendimi dinlemeliyim içgüdüsü arttı. Facilitator not defterine adın gizli meditasyon tokmağı ifadesi düştü. Koçluk seanslarında önerilen halkalı hedef panosu tekniği, Zuhal'in Satürn sembolünden ilham alır. Dış halkaya uzun vadeli vizyon, iç halkaya aylık görevler yazılır. Komedi kulübünde stand-upçı Zuhal ismini punchline yaptığında, seyircinin gülüşü değil, H M M diye düşünceli bir ses çıkardığı kaydedilmiştir. Kelime zeka oyunlarına kapı aralar. Böylece psikososyal laboratuvar, ismin hem bilge hem gizemli bir manyetik alan yarattığını resmi kayıtlara geçirir. Kader sayısı beş gezgin Merkür'ün kanatlarını, Satürn'ün ağır çizmeleriyle aynı bedene giydirir. Çelişkiyi yöneten kişi zamana hükmeder, yavaş hızlı paradoksunda ustalaşır. Ruh sayısındaki dört Satürnyen disiplinle tam uyumlu, kişilik sayısındaki bir güneş kıvılcımıyla kontrast, böylece içte mühendis, dışta piyoner arketipi açığa çıkar. Reiki seansında üçüncü göz bölgesine ametist, kök çakraya hematit koyup Zuhal mantrası fısıldandığında enerji akışı spiral değil, halkasal şekilde kaydedilir. Fotoğrafa Satürn Vampatı adı verilir. Tarot okumasında Hieropant, dünya kartı kombinasyonu, ismi taşıyan kişinin bilgi köprüsü kuracağını müjdeler. Vedik astrolojiye göre Satürn dönemine Zuhal ismiyle girenler, zorlu on beş yılın sonunda elmas sabrı kazanır. Bu sabır kariyer tezgahında pırlanta bıçak işlevi görür. Şaman tambur ritminde sekiz üç sekiz bir üç vuruşu, ateş dumanını halkaya çevirir. Katılımcılar ritim sonunda zaman genişledi hissi yaşar. Rüya tabircileri, ismi rüyada duyan kişinin ertesi gün ağır ama net bir karar vereceğini yazar. Bu sembolik Satürn mühürü olarak geçer. Pozitif onaylama. Ben Zuhal, karanlığımı altın halka yapar. Zamanı bilgelikle şekillendiririm cümlesi sabahları üç nefesle söylendiğinde nabızda beş B P M düşüş gözlenir. Stres yönetimi için bedelsiz reçetedir. Astrokoçlar, Satürn'ün kavuşum yıllarında ismi taşıyanlara Iron Yoga, halkalı lastikli akış, önerir. Gövde güçlenir, zihin sabitlenir. Böylece mistik harita, isme kozmik koordinat, ruhsal ev ödevi ve ezoterik manzara sunar. Zuhal Insight adıyla kurulan danışmanlık firması, uzun vadeli risk modellemesinde rakiplerine Saturnian model dersi veriyor.
Müşteriler isimden ötürü soğukkanlı güven algısıyla sözleşme imzalıyor. Biyoteknoloji startup'ı Zuhalo kodlu nano halka projesini pazara sürdüğünde, logo uzay halkası dana çift sarmalını birleştirerek yatırımcıyı hipnotize etti. Moda endüstrisinde Zuhal Rings takı markası okside gümüş halkalarla küresel trend yakaladı. Lansman partisi on beşinci dakikada Satürn kulakta etiketiyle dünya sıralamasına girdi. Gıda sektöründe Satürn halkası şeklinde çikolata Zuhal Crunch çıkınca, sosyal medya kullanıcıları ağır lezzet, hafif his yorumları yaptı. Pazar payı kısa sürede yüzde beş yükseldi. Logo tasarımında Z harfinin kuyruğu halka yapıp, L harfiyle kesiştiğinde fokus grup bilge ama modern ifadesini puanladı. Reklam sloganı Zaman Senin Halkanda A B testinde rakip sloganları geride bıraktı. Etkileşim oranı yüzde on üç arttı. LinkedIn başlığına Stratejik Timer Architect Zuhal ekleyen profesyonel, algoritmanın Long Term Vision filtresinde üst sıralara çıktı. Marka danışmanları, ismin gizem katsayısının yüksek ama telaffuz kolaylığının iyi olmasını, premium niş sektöre avantaj olarak kayda geçti. Sabah ilk iş yüzünü yıkarken Zuhal döngüm aktif demek, beyne zamanın sana uyumlu aktığı sinyalini gönderir. Ajandana Satürn halkası çizip haftalık görevleri iç halkaya, yıllık vizyonu dış halkaya yaz. Halkalar ilerledikçe ilerleme haline gelir. Aile arşivinde Zuhal adını taşıyan büyük baba saatini çalışma masasına koymak, epigenetik sabır frekansını diriltir. Dijital takvimde her beşinci gün halka günü diye alarm kur. Zincirlenmiş bir görevi tamamla. Beşin kader enerjisi motive olur. Dolunay geceleri ametist taşını elde tutup, zaman, bana geniş mantrasını tekrar etmek uyku kalitesini artırır. Sosyal medya biyografinde Satürn halkalarında sörfçü ifadesi, sıra dışı profil arayan işverenin ilgisini çeker. Tatil planı için halkalı göl, krater gölü veya halka şeklinde kanyon seçmek ismin görsel metaforunu hayata geçirir. Ev dekoruna metal halka askı ekleyip içine bitki sarkıtmak, mekanda at titreşimini görsel çeper gibi yayar. Yeni beceri öğrenirken Zuhal Dönüşü adlı blog serisi aç, deneyimi halka halka paylaş, okuyucu kitlesi sadık olur. Zor karar anlarında, avucuna halka çizerken Zühre an, Zuhal sabır de. Venüs-Satürn ikilemi beyin kimyana denge enjekte eder. Bütün bu katmanların üst üste konduğunda, Zuhal adının sadece beş harf değil, evrenin ağır çekim senfonisine gömülü zümrüt halkalı bir gizem olduğu berraklaşır. Etimolojik yolculuk seni Babil'den Roma'ya, Anadolu tekkesinden NASA laboratuvarına taşıdı ve her durakta ismin sabırlı ama karizmatik imzasını gördün. Numerolojik harita beş dört bir sekizlik çelişkileri senkron dansa dönüştürdü. Fonetik tını ise kulak zarına zarif bir elektronik müzik klibi izlettirdi. Kültürel pencereler açıldıkça isim sahnenin ağırlık merkezine oturdu. Psikoveriler sabırla inovasyonu aynı cümlede buluşturdu. Astrolojik çizelge Satürn'ün soğuk halkalarını, Güneş'in sıcak liderliğiyle paketleyip sana zamana hükmeden bilge kaptan rolü biçti. Marka potansiyelin, logosunu halkaya, sloganını zamana, ürününü sabra yasladı.
İş dünyasının kronometresini kendi lehine işletme şansı verdi. Kişisel ritüeller adını beyin kimyasına dopamin halkası gibi taktı. Stresini çürüten içsel tampon yarattı. Artık biliyorsun ki adını her duyduğunda gök kubbede görünmez bir halka parlıyor. Zaman akışını bir anlığına senin yörüngene çekiyor. O halde saat tik tak ettiğinde endişe değil, bilgelik hissi duymaya hak sahibisin. Ve final kehaneti Satürn gongu gibi çınlasın. Zuhal adı anıldığında evrenin halkası bir an duracak, o duruşun sessizliğinde karar veren ruh, geleceğin kalbini altın cetvelle ölçecek.